Ya benim dünya yakışıklısı sevgilim. Senin elinden her iş geliyor ya. Oh.
İzci Atakul yakar da yanmaz mı be? Ha? Ömer'im bak cayır cayır. <laughs> Gel. Üşüyor musun? Üşüdünüz mü?
Biraz.
Ver, ellerini ver. Ellerini ver. Ellerinizi verin, ellerinizi. Sen de ver.
Hadi kendine gel ya.
Selam gençlik.
Selamlar.
Hoş geldiniz.
Ateş de yanmış bak. Hoş bulduk, hoş bulduk ya. Yakmışsınız ateşi.
Yakmaz mıyız Berkom? Cayır cayır. Evet. Eksiklerimiz de ufaktan tamamlandığına göre tıngırdatalım mı bir şeyler?
Olcan otursana.
Gül renginde gün doğarken, Boğaz'dan gemiler usulca geçerken, gel çıkalım bu şehirden. Ağaçlar, gökyüzü ve toprak uyurken, dolaşalım kumsallarda, çılgın kalabalık artık uzaklarda. Yorulursan yaslan bana, sarılıp uyuyalım gün batımında. Belki üstümüzden bir kuş geçer, kanadından bir tüy düşer. İner döne döne gökyüzünden. Hiçbir yüz güzel değil senin yüzünden. Haydi kalk gidelim bu şehirden. Gün doğarken ya da güneş batarken, belki kuşlar geçer üstümüzden. Kanatları senin ellerinden, ellerinden.
Berk uyuyor musun şu an gerçekten?
Ne diyordun sevgilim ya, pardon.
Onu diyorum, onu diyorum, onu diyordun işte.
Gül renginde gün doğarken, boğazdan gemiler usulca geçerken, gel çıkalım bu şehirden. Ağaçlar, gökyüzü ve toprak uyurken, dolaşalım kumsallarda, çılgın kalabalık artık uzaklarda. Yorulursan yaslan bana, sarılıp uyuyalım gün batımında. Belki üstümüzden bir kuş geçer, kanadından bir tüy düşer. İner döne döne gökyüzünden. Hiçbir yüz güzel değil senin yüzünden. Haydi kalk gidelim bu şehirden. Gün doğarken ya da güneş batarken, belki kuşlar geçer üstümüzden. Kanatları senin ellerinden, ellerinden.